Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Bed Wars'ta her öldüğüm an bir tane acı biber yiyeceğim. Yani 4 kere 4 tane biberim var yanımda ama hepsi birbirinden acı. Yani ölürsem çok şanssız olacağım. Haydi o zaman Bed Wars'ımıza girelim. Abi çok acı olacak ya. Gerçekten çok acı olacak. Acı yemek de istemiyorum ki. Yok, Bed Wars 2. Oyuna gireceğim. Ay, ne yapacağım ben? Ay. Bu arada su yok. Haydi gelin beyler. Haydi başlayalım. Ay. Daha sonra.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım ha.
Kardeşim de yanımda şu anlık. Başlayalım hemen. Çok kötü ya. Bu arada kardeşim de bir tur oynayacak. Her yenildiğinde ona tokat atacağım. Evet arkadaşlar, şu an oyuna geçiyoruz. Oyuna geçtim arkadaşlar şu anlık. Ölmek de istemiyorum ki abi.
Yani ölmemek acıyı yeme.
Arkadaşlar bu arada kardeşim de tur oynayacak. Her öldüğünde o da acı biber yiyecek ama.
Hayır, ben acı biber yemeyecek.
He doğru, tokat yiyecek benden.
En fazla kilolar kazanır.
Evet, en fazla kill alan. Yok. Her öldüğümüzde.
Oğlum ben ölmem ki. Ben burada.
Tamam o zaman. Her en fazla kill al.
Ay arkadaşlar, inanmıyorsunuz arkadaşlar bize Mehmet yeme şey yapmayacak diye. Ben adını unuttum.
Arkadaşlar bu arada 100 abonede size yüzümüzü göstererek video çekeceğim arkadaşlar. Spike'ı kasacağız o videoda. Yok, Spike'ı değil de yani başka bir oyun göstereceğim size. Kendisi herhalde otomatik olarak zıplıyordur. Ellemeyeceğim. Aynen, otomatik olarak zıplıyormuş. Neyse haydi bakalım. Oyun başladı mı? Başlamış herhalde. Tipim de sıfatım da efsaneymiş ha.
<laughs>
Hadi gelin bakın, ben kart topu topluyorum.
Bir dakika arkadaşlar,
Ben nasıl toplayayım ki abi ben? Envanterime geç, ne yapayım ki şimdi burada?
öldürsek de bize
Çalsınlar. Oho.
8 tur oynadık.
Tam 8.
Çünkü arkadaşlar 4 tane acı biber var. Ben acı biber yemeyeceğim. Ben tokat yiyeceğim. Benim tokatım kuvvetli. <laughs>
Beyler siz bunları nasıl topluyorsunuz?
Toplayamıyorlar ki. Şuradan alıyorlar.
Ha başladı başladı.
Bir dakika. Sen, bak şuradan şeyleri alabiliyorsun.
Dur dur.
Yine geç.
Şimdi tıkla.
Ha, tamam. Bunlar geldi. Bunlar da güzel ya. Fena değil.
Arkadaşlar şimdi ya ben yeni bir şey giydim.
Tamam.
Pijama giydim arkadaşlar. Çünkü şey ben hiç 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 acı sevmediğim için ben acıyı o yüzden yoksa acı.
Acının suyu düştü.
O yüzden arkadaşlar hiç sevmiyorum ya. Kokusu bile nefret edici.
Hayır, kokusu çok güzel ama damağına böyle bir şey geliyor.
Hayır, iğrenç.
Kardeşim hiç sevmiyor. Biz yeşil takımıyız aynen.
Bir şey.
Haydi ben de şuradan
Artık almasın ki. Anahtarım gitti. 3 tane kaldı, 9 lazım.
3 tane kalmış ya. Şimdi şunu şöyle bir şöyle bir şuraya şöyle koy.
Şey yol yapmanız lazım artık. Bir de şey yap. Artık bir set çek.
Dur. Tamam, çekeceğim. Ama ilk önce yatağı korumam gerek. Böyle koy.
Ama bunlar hani
Hayır dur. Üstünü falan kaplayacağım.
İnşallah ölürsün.
Adamlar böyle üstünü falan kapatamasın diye. Açamazsın. Aç.
Evet arkadaşlar, PUBG videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Hayır ben geleceğim. Ben de vereyim. Bana da verin.
50 tane yap, full demir olursun.
Haydi.
Ya oğlum deli misin sen? Şuraya tıkla. Gel.
Unutmuşum ya Bed Wars oynamayı.
Ben oynuyorum arkadaşlar yani var.
Bed Wars ama çok güzel bir oyun.
Kılıç da çek. Kılıç da oynamıyor.
Kılıç mı? Şimdi silahlar.
Silahlar da. İşte demir kılıç.
10 tane alınıyor. Tamam.
Beleşe aldık ha.
Ölmek istemiyorum ya. Ölmek istemiyorum. Ölürsem çok kötü olacak bu sefer ya.
<laughs>
Bu sefer çok kötü. Yani
Ya şey yap, blok al blok. Şey.
tamam.
Gümüş birikti.
Biriktiriyorum.
Ay arkadaşlar.
7, 8.
Ay şurada şimdi damla var ya.
Damlar masaya geçip yiyeceğim. Ben yerken de kardeşim oynayacak.
Ay ay arkadaşlar.
Çok kötü benim için.
<laughs> Hadi oğlum bir şey yapın artık.
Doy. Benim şunlar 30 tane olunca kaç tane alıyorduk?
30 tane olunca bilmiyorum. Bir al, çok fazla alıyorsun ama. Hadi bak eşya al.
Hayır dur biraz daha.
Bir dakika git. Geç mağazaya. Mağazaya geç.
Hı.
Mağazada.
Şimdi blok. Şundan alıyorum. Şundan alacağım ben.
Şey alsana ya, altın kılıç.
Tamam alacağım. Dur dur. Şundan iki tane. Ya üf ya.
Niye aldın ki? Neyse. Şöyle altın kılıç al.
Altın kılıç aldık.
Bir de şey alabilir.
Beyler ben de şunu atayım şöyle aşağıya.
Hayır atma atma.
Arka.
Sandığa koy, bir sonraki turda ben alırım.
Bunu daha koyuyorum.
İkisini de koy bence. Çünkü lazım değil demir artık.
Dua ediyorum ölümü.
İnşallah ölürsün. Hadi artık gidin ya bak. Kaç tane olmuş? 128 tane bloğum var, hala karşıya gitmiyor.
30 tane daha alıyorum.
Ben olsam altın pantolon alırım.
16 tane daha alıyorum. Lazım olur belki.
Neyse hadi. Sen şey yapmayı biliyor musun? Ya bilmiyorum Allah aşkına. Ya İstersen ben yol yapayım.
Ne yok yok sağ ol.
İstersen yapayım ha. Ben yapayım mı? Bence şu birinci şanstan gel.
Yap kanka yap.
Heh, böyle. Ay arkadaşlar. Çok şey oldu. Ya ben yemeyeceğim de. Bence ona blok at. Çünkü ben... <laughs> Şimdi sen ölürsen sen ölene bak. Ne?
Yok sağ ol.
Ha yola kadar. Evet arkadaşlar 100 şeyde abonesi 100 abonede rap şarkısı yapabilirim yani.
Ya rap şarkısını bırak ya.
Ne?
Ne gerek var Allah aşkına?
<laughs> Hadi ye ye.
Hayır. Şimdi yiyecek miyim?
Yok yemeyeceğim, hadi ye ya. Sesini de duyun arkadaşlar.
Yemesem.
Olmaz.
Öpüyorum ya. Ay en azından yanımda baksana.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar gel buraya gel. Sesini duysunlar. İyi arkadaşlar ben de çok şey oldum.
İstersen sen ye.
Yok oğlum ben yemem. Ben daha almadım bir kere.
Su içebilir miyim?
İçemezsin.
İçebilirim.
Ye. İç. Oğlum ye. Nasıl aldın?
Ya yesim var da.
Ya hadi ye ya bak kural bozuyorsun.
Dur.
<laughs> Vay baban kim yine ya. Sen balonu söyledik.
Yani onu demek istemedim de buradan babama da özür diliyorum yani.
<laughs> Oğlum çok komik dedin lan.
<laughs> Vay baban kimi. Evet arkadaşlar, çok kolsuzdu Mehmet. Sıra bende. Ben oynuyorum. Mehmet mal mal düştü. Aa! Ben de mi malım acaba? Ya beyler <laughs> yani
Bırak.
ya git elini yıka. Git elini yıka.
Tamam. Tamam bu. Bu ıslak değil.
Aa!
Oy.
Lan telefon düştü ağzına. Telefon düştü be. Sıra Mehmet'te. Bak senin için demir kılıcı da alıyorum burada. Aa, demir kılıcı da almışlar. <laughs> Suyu içtin mi lan? İç iç haydi, acıdım.
Şimdi bari.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel video oluyor benim için. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.